Herkese selamlar, herkese sevgiler. Sevgili arkadaşlar, idari yargılama hukuku yani usul hukukumuzda medeni usulden sonra şimdi de yargılama hukukunun idari bölümüyle karşınızdayız. Ayrıntılı yine idari hukukuyla bağlantılı olan yerlerinden alarak ilerleyeceğiz ve devam edeceğiz. Eğer hazırsanız ben hazırım. Sizlere selamlarımı sundum ve aşağı doğru iniyorum. İdarenin denetlenmesi demiş. Şimdi idare dört şekilde denetlenir. Bunlardan ilki siyasi denetim, diğeri idari denetim, yargısal denetim ve idare içi denetim şeklinde dört temel başlığa indirgeyebiliriz. Siyasi denetim dediğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yürütmeyi çeşitli araçlarla denetim, aslında denetim ifadesi kullanılsa da bu bir bilgi edinme usulüdür. Bunlardan özellikle meclis soruşturması dediğimiz şey aslında biraz daha denetimin bir ön ayağıdır diyebiliriz. Hatta orada bile Anayasa Mahkemesi'ne sevk edileceği için bir kişi denetim aslında orada tamamlanacak. Olsun, yine de denetim ifadesini kullanalım, yanlış olmaz ama bilgi edinme ve denetim başlığı şeklinde incelendiği için dikkat edelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yürütme organını çeşitli araçlarla denetimi dedik. Bunlardan hangileri vardır derse dikkat ediniz, sözlü soru usulü kaldırılmıştır. Artık sadece yazılı soru usulü vardır. Birazdan onun içeriğine bakacağız. Gen soru yöntemi var mı? Evet, gen soru yöntemi var. Hayır, gen soru yöntemi yok. Bu şekilde düşünen arkadaşlar muhtemelen kaymakamlık gibi sınavlara çalışan arkadaşlarımız neyi düşünmektedirler bunu düşünerek e, belediyelerde gen soru usulünün varlığını düşünebilirler ama dikkat edin. Türkiye Büyük Millet Meclisi üzerinden konuştuğumuz için gen soru usulünün olmadığını dikkat etmeniz lazım. Meclis araştırma usulü var. Yine keza meclis soruşturması usulü varlığını sürdürmekte. Hani anayasayı açarsanız anayasa metninde meclis soruşturması ile ilgili, ilgili usulün mülga olduğunu yazdığını görürsünüz. Fakat iç tüzük hükümlerinde ilgili kişiler üzerinde meclis soruşturması usulünün varlığını, keza gene anayasanın yürütme bölümünde bakanlar, cumhurbaşkanı yardımcıları ve hatta direkt meclis soruşturması olarak ifade edilmese bile Cumhurbaşkanının cezai sorumluluğu bölümünde soruşturma usulünün aynısıyla birebir meclis tarafından yürütülen bir usul olduğunu görürsünüz. O yüzden de var diyebiliriz. Ama bu ayrımı daha sonra hem idare hukuku dersinde göreceğiz hem de bu yargılama usul hukukumuzun içerisinde gerektiğinde vurgulayacağız. Şimdi idari denetimin diğer ayağı, yani daha doğrusu idarenin denetlenmesinin diğer ayağı idari denetimdir. Şimdi idari denetimi Cumhurbaşkanı adına yapanlar veya meclis adına yaparlar. Cumhurbaşkanı adına idari denetimi Devlet Denetleme Kurulu yönetir arkadaşlar. Tamam. D D K'nın doğrudan doğruya gidip bir kurumu denetlemesi mümkün değildir. D D K bu denetimleri Cumhurbaşkanı'nın direktifi doğrultusunda yapan bir kuruluştur. Yani D D K kesinlikle direktif üzerine çalışan bir kuruldur ve kararları bağlayıcı olmayan, istişare nitelikte olup Cumhurbaşkanı'na dönen kararlardır. Yani bu noktada kamu kurumlarına, kamu kuruluşlarına nasıl çalışacakları konusunda Cumhurbaşkanı asıl direktifleri verecektir. Dikkat edelim. Meclis adına denetimler ise görüldüğü gibi Sayıştay tarafından yürütülen denetimlerdir. Meclis adına denetimler Sayıştay tarafından yapılır.
Sayıştay'ın bu denetimleri yalnız önemlidir. Sayıştay D D K gibi öyle e, kararlarının istişari olduğu bir yapı değildir. Sayıştay'ın denetimler sonucunda aldığı kararların kesin ve nihai nitelikte olduğuna dikkat etmek gerekir. Tamam. Tabii mecliste istişari halde çalıştığı özellikle bütçe üzerinde kesin hesap ve bütçe kanunu ile ilgili süreçlerde Sayıştay'ın o noktada bir e, yardımcı kuruluş görevi var. Ama genel olarak Sayıştay'ın almış olduğu kararların kesin nitelikte özellikle tazminat ve beraat konusunda kesin nitelikte olduğunu unutmuyorsunuz. Tamam. Şimdi yargısal denetim noktası var. Şimdi siyasi denetim tamam. İdari denetim tamam. Bir de yargısal denetim var. Yargısal denetim dediğimizde genel idari yargı denetimi ve askeri idari yargı denetimi şeklindeydi. Fakat askeri idari yargı denetimi zaten kaldırılmıştır. Şu an sadece ve sadece genel idari yargı denetimi söz konusudur. Tamam. Onu da göreceğiz zaten. Şimdi idarenin içinde denetim de var. Yani idarenin kendi içerisinde bir denetim ağı da var. İdarenin bütünlüğü ilkesi diye bir ilke var sevgili arkadaşlar. İdare hukukunun genel teorisinde bu ilkeden çok uzun bahsedeceğiz. İdare hukukunun genel teorisindeki bu idarenin bütünlüğü ilkesine göre idare içi denetim ast üst arasında olursa hiyerarşi, yani tek bir kamu tüzel kişiler içerisinde ise hiyerarşi, farklı tüzel kişiler arasında olduğu zaman da idari vesayet olarak tezahür edecek. E tabi hocam bu idari vesayetin türleri türleri yok mu? Var. Anayasanın yüz yirmi yedinci maddesine göre idari vesayet farklı olarak anılır. E, kanundan kaynaklı vesayet ilişkileri farklı olarak anılır. İstisnai ve dar kapsamlı iki K T K arasındaki K T K kamu tüzel kişisi arasındaki vesayet farklı tanımlanır. Bu tür ayrıntıları birazdan da göstereceğim ama asıl bunlar idare hukukunun konusuna girecek. Evet, idarenin denetlenmesiyle ilgili girişte dört tip denetimi bu şekilde konuşabiliriz. Şöyle aşağı inelim bakalım. Gelelim siyasi denetime. Şimdi buradaki, yani tek tek gideceğim, ilk usulümüz soru usulü. Dikkat edelim, sözlü soru usulü kaldırılmıştır. Sadece yazılı soru. Sadece ve sadece yazılı soru usulü bulunmaktadır. Kim ister demiş. Yani neyi? Soru noktasında yazılı soruyu kim ister kim sorar anlamında. Ee, Cumhurbaşkanı, bir milletvekili, yüz on milletvekili. Sevgili arkadaşlar, bu meclis tarafından yürütülen bir usul olduğundan cevabın Cumhurbaşkanı olmayacağı açıktır. Dolayısıyla soruyu kim soracaktır soru, e, sorusunda, <laughs> soruyu kim soracak sorusunda akla ilk gelecek kişi tabii ki de milletvekili. Ama burada hangi milletvekili, buna dikkat etmek gerekir sevgili arkadaşlar. Peki burada hangi milletvekili gerekir derse yüz onun bir mi? Bir. Yani bir milletvekili soru sorma hakkına sahiptir. Bir, bir. Tamam, yüz on değil. Nedir? Bir milletvekili yazılı soru sorma hakkına sahiptir. İçtüzük hükümlerine göre yazılı soru önergesi sadece bir milletvekili tarafından imzalanır ve başkanlığa verilir. Dolayısıyla o noktada dikkat edilmesi gereken sevgili arkadaşlar, o bir milletvekili tarafından imzalanan ifadesini gözden kaçırmamak gerekir. Onu da hemen söylemiş olalım. Tamam.
Dolayısıyla bu artık kime gönderilecek ya da kime sorulacak sorusuna gelirsek de o noktada sevgili arkadaşlar Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlara yazılı olarak soru sormaktan ibaret bir usuldür. Kimemiş? Cumhurbaşkanı yardımcılara ve bakanlara. Bakın birinci şıkta var zaten. Diğer yani vekiller vekillere soru sormuyor. Çünkü bu siyasi denetim idari yani yürütme organına yönelik yapılan bir denetim olduğundan milletvekillerinin zaten yürütmeyle bilgisi yok. Cumhurbaşkanına doğrudan doğruya bir soru sorma usulü yok. Ha hocam ama yürütme diyorsunuz. Yürütme kanatının esas sorumlusu Cumhurbaşkanı değil mi? Doğru. Fakat bu faaliyetlerin e, yani yürütme faaliyetlerinin başında olması meclis tarafından bir milletvekilinin Cumhurbaşkanına doğrudan doğruya soru sorabileceği anlamına gelmez. Bu sorular bakana veya Cumhurbaşkanı yardımcılarına sorulur. Dolayısıyla onlardan bir cevap beklenecek. İç tüzüğün hükümlerinde de aynı şekilde vurgulanmıştır. Onu da hemen söyleyelim arkadaşlar. Bu noktada tekrar söylüyorum. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlara yazılı olarak soru sormaktan ibaret bir usuldür. Bunu gözden lütfen kaçırmayalım. Şimdi siz yazılı sorunuzu sorduğunuzda buna ilişkin cevabı oh işte Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da artık hangi bakansa ilgili bakan e, başkanlığa cevabını verecek. Şimdi başkanlıktan kastım meclis başkanlığı. Başkan da bu cevabı hemen arkadaşlar soruyu hangi mesela ben olayım milletvekili, ben sorduysam bana hemen iletecek. Tamam. Ee, bunu unutmayalım. Peki hocam sizin buradaki soruyu cevaplayalım. Yani bu cevaplama süresine kadar sevgili arkadaşlar bu yazılı sorular Cumhurbaşkanı yardımcıları veya bakan tarafından onlara gelmesinden başlayarak on beş gün içerisinde cevaplandırılacak. Kaç gün? on beş gün içerisinde cevaplandırılacak. Unutmayın bunu, unutmayın bunu. Şöyle inelim bakalım neler olacak. Peki bir diğeri genel görüşme. Haydi bakalım. Daha çok dış politika ile ilgili konular ile genel, yaygın, ulusal ölçekli sosyal ve ekonomik sorunlar üzerinde genel görüşme açılması talep edilmektedir. Zaten bakın tanımına bakın. Devleti veya toplum faaliyetlerini ilgilendiren bir konu hakkında. Şimdi devleti ilgilendiren dediği yer işte bu dış politika unsurlarının ağırlıklı olduğu yerdir. Toplum faaliyeti de şurası. Genel, yaygın, ulusal ölçekli sosyal ve ekonomik sorunlar. Dolayısıyla örneğin ekonomik krizler gibi durumlarda genel görüşme açılması gayet normaldir. Bir konu hakkında yapılan görüşmeden ibaret. Bu ibarettirler size bir şey söylüyor mu? Mesela soruda da biraz önce ibarettir dedim ben. Mesela o şekilde ifade ettim. Evet, bir anlam ifade ediyor. Bu görüşmeden ibarettir demesi veya işte cevaplandırmadan ibarettir demesi bunun bir yaptırımının olmadığını, sonucunda bir yaptırıma evrilecek bir oylama yapılmadığını söylemektedir. O yüzden de görüşmeden ibarettir der ve geçer. Çok açık, çok açık. Peki kim ister? Nasıl? Genel görüşmenin açılmasını kim talep edebilir derse, genel görüşmeyi yirmi milletvekili veya o yirmi milletvekilinden oluşan siyasi parti grupları isteyecektir. Tamam. İç tüzük hükümlerine bakarsanız hala o e, doğrudan doğruya bir e, değişiklik yapılmadığı için hükümet ifadesini görürsünüz.
Onu söyleyeyim ama sizin karşınıza her zaman sürekli olarak bunu bu şekilde yirmi milletvekili işte siyasi parti grupları ister diye ifade edeceğiz. Tamam. yirmi vekil siyasi parti grubu. Peki. Peki genel görüşmede bir had süre var mı? Nasıl yani? Yani görüşmeler için bir had süre var mı derseniz arkadaşlar dikkat edin. Şuradaki ifadenin yanlış anlaşılma ihtimali olduğu için lütfen, lütfen, lütfen şimdi anlatacağım yere çok dikkat edin. Görüşmelere kırk sekiz saat geçmeden başlanmaz ve yedi tam gün sonraya bırakılmaz. Şimdi ifadenin kendisi bu şekilde vurgulandığı zaman yanlış anlaşılabiliyor. Nasıl yani? Yani sanki görüşmeye bugün başladıysak yedi gün içerisinde bitirin bu görüşmeyi anlamı ortaya çıkabiliyor ama aslında bunu söylemiyor. Burada söylemeye çalıştığı sevgili arkadaşlar görüşmelerin başlayabileceği süreyle ilgili had süredir. Yani sen diyor genel görüşmeye ancak diyor kırk sekiz saat geçmeden başlayamazsın ve bu başlangıcı yedi gün sonraya da bırakamazsın. Yani evet tamam çok hemen acil başlama ama çok da gece bırakma. Yani çok geç saatlerde, geç saat diyorum, geç günlerde, ileriki günlerde böyle bir genel görüşmeye girme diyor. Yani çok açık. Tekrar söylüyorum, genel görüşmenin başlayacağı gün. Bakın iç tüzükte aynen böyle vurgular. Genel görüşmenin başlayacağı gün, görüşme açılmasına karar verilmesinden itibaren kırk sekiz saatten önce ve yedi tam gün sonra olamaz. Yani başlangıç günü için yapılan bir vurgudur bu. Bunu unutmayınız. Tamam. Bakın aşağıda istiyorsanız onu bir göstereyim ben size. Şöyle inelim. Bakın burayı çizdim ben onu. Şu mantığı bir kavrayalım demiş. Genel görüşme kabul edildi. Yani şu sarı noktada diyelim ki genel görüşme diyor kabul edildi. Parmaklar havaya kalktı. İşaret oylama usulüyle genel görüşme kabul edildi. Danışma kurulu tam bu noktada gün öneriyor. Yani ne zaman başlayacağına ilişkin bir gün öneriyor. Danışma kurulunun böyle bir yetkisi var. Şimdi bakın ne yapmışım? İlk ok şurada bitmiş. İkinci ok da burada bitmiş. Ne diyor? Burası kırk sekizinci saat olsun. Burası da yedi gün olsun. Şimdi kırk sekiz saat geçmeden başlanmıyor. Evet, yedi gün sonra da başlanmayacak. Yani gün belirleme aralığı bu kırk sekiz saatle yedi gün arasındaki şu bölümde olacak. Tamam. Bu noktada artık burada mı başlar, burada mı başlar, burada mı başlar, burada mı başlar, ne bileyim burada mı? Ama bunu aşma veya bunun önüne de geçme. O noktalar yasak noktalardır. Gayet açıklayıcı bir çizim yapmaya çalıştım. Umarım olmuştur. Şöyle inelim. Siyasi denetimin bir diğer ayağı meclis araştırması. Peki buna bakalım. Şimdi meclis araştırmasında şöyle bir durum var. Devlet sırları ile ticari sırlar meclis araştırması kapsamının dışında. İlk daha bununla giriyor. Bu bilgi özel bir bilgidir. Devlet sırlarını ve ticari sırları ne yapamazsınız sevgili arkadaşlar? Meclis araştırmasına dahil edemezsiniz. Bakın devam. Meclis araştırması belli bir konuda bilgi edinmek için bir komisyon aracılığıyla incelenen, e, yapılan incelemedir. Konuşamadım. Dolayısıyla burada sizin ne kurmanız gerekiyormuş? Aa, demek ki bir komisyon. Biz o komisyona ARKO yani araştırma komisyonu diyeceğiz. Tamam. Bir araştırma komisyonu kuracağız. Bunun tarafından yapılan bir inceleme olacak. Ya bir şey söyleyeyim mi? Meclis araştırması, meclis araştırması bildiğin genel görüşmedir. Nasıl yani hocam? Sadece toplumun ve devlet faaliyetlerini ilgilendirip ilgilendirmediği konusunda araştırma komisyonu bir rapor hazırlayacak. Ondan sonra da genel görüşme usulüyle devam edeceğiz. O yüzden de bakın burada sınırlamamış. Belli bir konuda bilgi edinmek için bir komisyon aracılığıyla yapılan inceleme. Sonra bu incelemenin devleti ve toplum faaliyetini ilgilendiren bir husus olduğu hususunda genel görüşme usulüne geçeceğiz. Kim ister derse o zaman bir şey değişmeyecek. yirmi milletvekili ve siyasi parti gruplarının isteme, talep etme hakkı olacak.
Buraya bir şey demiş. E, ne kadardır görev süresi? Arkadaşlar e, meclis araştırmasında araştırma komisyonunun e, görev süresi üç ay içerisinde üç aydır. Yani üç ay içerisinde bitirilmesi gerekmektedir. Eğer üç ay içerisinde bitmezse, şunu bir işaretleyelim. üç ay içerisinde bitmezse ek bir aylık süre verilir. O ek bir aylık sürede artık üç ay artı bir ay şeklinde, isterseniz şuraya meclis araştırmasına üç ay artı bir ay şeklinde onu özetleyebiliriz. Bunu bu şekilde söylemiş olayım, tamam. Dağıtıldıktan sonra rapor üzerinde bir hafta içerisinde genel kurulda genel görüşme yapılmaktadır. Onu da zaten bakın nereye evriliyor? Genel görüşmeye evriliyor demiştim zaten. Meclis araştırmasının nihai sonucu odur. Gelelim meclis soruşturmasına. Şimdi görev dolayısıyla işlenen suçların ceza yönden soruşturması usulü. Fakat bu görev dolayısıyla işlenen suçların ceza yönden soruşturması usulü acaba kimler hakkında uygulanacak bir usuldür? Yani şöyle başlayalım, okları takip edelim. Kaç vekil imzasıyla önerge verilebilir? Meclis soruşturma usulünün yapılabilmesi için üye tam sayısının salt çoğunluğunun vereceği bir önerge gerekmektedir. üç yüz bir milletvekilinin bu noktada bir önerge sunmuş olması gerekmekte. Meclis soruşturmasının başlaması için bu vekilin, bu kadar sayıda vekilin bir önerge vermesi gerekmekte. Bunu verdi diyelim. Soruşturma açılmasının kabul edilmesi için kaç vekilin kabul oyu gerekir derse, yani görüşmeler yapıldı. Bu, bunu anayasa hukukundan atacağım sevgili arkadaşlar, uzun uzun. Burada hani sadece idari yargının girişidir bu. İdari yargıyı anlamak için önce bir idari denetimler, iç denetimler, bu denetim e, metodolojisini anlatıyorum bu derste. Bir sonraki derste zaten hemen otomatikman içeriğine başlayacağız. Soruşturma açılmasının kabul edilmesi için kaç vekilin kabul oyu gerekir derse üç yüz altmış. Yani üç bölü beş. Şimdi ben bunu üç yüz altmıştan ezberlemeyin. Genelde üç bölü beşten ezberleyin. Çünkü yarın öbür gün milletvekili sayısı değiştiğinde yeniden bir hesaplamaya girerek şunların değiştiğini göreceksiniz. O yüzden genelde beşte üç, üç bölü beş nasıl daha rahat söylüyorsunuz? O şekilde e, ezberlemeye çalışın. Şimdi bu Yüce Divan'a sevk için gereken kabul sayısı ne kadardır derse o zaman da dört yüz. Yani Yüce Divan'a sevk için dört yüz milletvekili gerekecek. Bu da iki bölü üçe tekabül edecek. Peki meclis soruşturması usulü şuradaki tanıma göre, yani görev dolayısıyla işlenen suçların ceza yönünden soruşturması usulü yönünden kimler için geçerlidir derse bakanlar veya Cumhurbaşkanı yardımcıları için geçerlidir. Peki hocam Cumhurbaşkanı'nda da bu usul yok mu? Evet var, ama Cumhurbaşkanı'nın cezai soruşturması ayrıca bir usul gibi düşünülmektedir. Tamam. Yani meclis soruşturması usulünün kendisini iç tüzük hükümlerinden bunu daha iyi elimine ediyorsunuz, anlıyorsunuz. Anayasanın kendisinden doğrudan böyle bir ayrıma gidemiyorsunuz ama iç tüzük hükümlerinden daha net görüyorsunuz bunu. İç tüzükte böyle ayrılmış. Meclis soruşturması ifadesinin doğrudan yöneldiği kişileri bakan ve cumhurbaşkanı yardımcıları olarak göstermiş. Cumhurbaşkanı cezai soruşturma usulünü ayrıca düzenlemiş. Evet, aynı, neredeyse baştan sona usulü aynı ilerliyor ama meclis soruşturması usulünün kimlere uygulanacağı noktasında bakanlar ve cumhurbaşkanı yardımcıları esas alacağız sevgili arkadaşlar. Hatta parlamenter sistemden önceki bakanlar da yine bu usule tabidirler. Yani onlar da görevinde olsun olmasın fark etmiyor. Bu usule tabi olacaklar.
Evet, idari denetimin bir diğer türü Cumhurbaşkanı tarafından D D K aracılığıyla yürütülen denetim. İdari denetim bölümüne bakalım şimdi. Cumhurbaşkanı tarafından D D K aracılığıyla yürütülen denetim. Neydi? Devlet Denetleme Kurulu direkt çalışamazdı. Onun direkt böyle bir çalışma yetkisi yoktu. Peki nasıl harekete geçer? Tak diye söyledik. Bakın, Cumhurbaşkanı direktifiyle harekete geçer. Devlet Denetleme Kurulu resen hareket edemez. Ya da kurumun doğrudan bir başvurusuyla kurumun talepkar e, olduğu konularda hemen harekete geçemez. Cumhurbaşkanının bir direktifi gerekir. Peki denetim içinde yer alan idareler kimlerdir? Yani kimleri denetler derse burada görmüş olduğunuz herkesi denetler aslında. Allah Allah hocam. Evet, herkesi denetler. Ancak yargı teşkilatı denetim kapsamının dışında. Her türlü kamu kurum ve kuruluşunu, sermayesinin yüzde ellisinden fazlasına devletin sahip olduğu iktisadi işletmeleri, her türlü işçi işveren sendikaları, kamuya yararlı dernek vakıflar, silahlı kuvvetler önceden yoktu ama artık var, silahlı kuvvetleri, kamu kurumlarındaki meslek kuruluşlarını denetleme yetkisine haizdir. Denetleme yetkisini haizdir. Peki. Peki hocam bu denetlerken, denetim yaparken, yargı teşkilatına attım dikkat. Bu denetim yaparken, yani D D K denetim yaparken ne yapıyor? Sadece inceleme araştırma mı? Yok hayır, bunu yapmıyor, bunu yapıyor. Yani hangisi geçerli? İkisi de. Devlet Denetleme Kurulu Cumhurbaşkanı adına inceleme ve araştırmalar yapmaya, idari soruşturma yapmaya yetkili bir birimdir. Yani ikisini de yapar. İdari soruşturma sonradan eklenmiştir ama ikisi de D D K'nın denetim yöntemleri kapsamında yer alır. Kararlarının niteliği istişari mi, bağlayıcı mı? Cumhurbaşkanının direktifiyle harekete geçip incelemeler yapan bir kurulun görevi asla bağlayıcı değildir. O noktada bağlayıcı hükümler Cumhurbaşkanı tarafından işletilecektir. Dolayısıyla kararları da istişari yani görüş niteliğindedir sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Bir diğer denetim de yine Sayıştay tarafından yürütülen bir denetimdir ki o da idari denetimin diğer ayağı. O meclis adına denetimini yürütür. Sayıştay'dan bahsediyorum. Şimdi kamu kurumlarının iki başlı denetimini yapıyormuş. Yani Sayıştay kamu kurumlarını denetlerken iki başlıkta denetim yapar. Bir, gelir giderlerini denetliyor. Gelirini, giderini denetliyor. İki, mal denetimi yapıyor. Bunların mallarının denetimini gerçekleştiriyor. Tamam. Gelir, gider ve malları, hatta anayasamız aynen böyledir. Gelir, gider ve mallarını meclis adına denetler. Peki hocam kararları bağlayıcıdır, kesindir mi? Yok, bağlayıcı değildir. Arkadaşlar ben bunu söylemiştim. Sayıştay D D K'ya benzemez. Koskoca Sayıştay kararları bağlayıcıdır, bağlayıcıdır ve kesindir. O yüzden dikkat ediniz. Ama hocam bunların içerisinde temyizi var. Ya var, yok değil. Ama hocam bunların karar düzeltmesi var. Var. Ama siz Sayıştay kararını alıp bir yargı organına götüremiyorsunuz. O yüzden de Sayıştay'ın kararları kendi içerisindeki karar düzeltme ve temyizinin dışında ayrıca bir yargı organına götürülemez. Götürülemediği için de idari anlamdaki bu tasarrufları kesin nitelikte olup bağlayıcılık arz eder. on beş gün içerisinde bir karar düzeltme yolu var. Bunu yine Anayasamız hükümlerini hatırlarsanız buna dikkat edelim, gözden kaçırmayalım. Peki. Denetime dahil idareler hangileridir demiş. Merkezi yönetim bütçesi kapsamındaki kamu idareleri elbette ki denetime tabidir. Mahalli idareler tabidir ki zaten ikisini anayasada okursunuz. Hatta Sosyal Güvenlik Kurumu'nu da okursunuz. Siyasi partiler, arkadaşlar dikkat etmenizi istiyorum. Sayıştay tarafından denetlenmez. Siyasi partiler Anayasa Mahkemesi tarafından denetlenir. Anayasa Mahkemesi bu denetimi yaparken Sayıştay'dan sadece yardım alır. Yani Sayıştay siyasi partilerin mali denetiminde yardımcı bir rol üstlenir. A Y M'ye yardım eder, yardım eder. Silahlı kuvvetler denetlenir. Kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları Sayıştay'ın denetiminin kapsamının dışındadır. İktisadi kuruluşlar Sayıştay tarafından denetlenir ki yüzde elli üstü devletin demiş, dikkat edin. Oraya bir şerh koymuş. Fakat Sayıştay'la ilgili hususları anayasa hukukunda daha da ayrıntılandıracağım için burada bu kadar giriyorum. Genel çerçevede kimleri denetler denetlemez soruları çıkar diye buraya koydum. Ha, bunu daha da arttıracağım daha sonra. Hani daha büyük tartışmaları burada yapmıyorum. Mesela Sayıştay Sayıştay'ı denetler mi? Sayıştay meclisi denetler mi? Bunları sonra konuşacağız ama genel planda şunları bilseniz bile birçok işinize yarayacaktır bazı sınavlarda. Bu da Sayıştay'la ilgili söylediğim yerler. Evet, bir diğer ayak Kamu Denetçiliği Kurumu'ndan devam edeceğiz. Fakat tabii ki ilk dersimizi burada sonlandıralım, bir nefes alalım. İkinci dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Neydi? Algoritmalar. Kimde? Sizde. Ders kimde? Bende. Bir sonraki ders görüşüyoruz. Abonelikleri bekliyoruz. Beğenileri ve yorumları da eksik etmemenizi istiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.